Avrupa'nın Maldivleri Ksamil. Bir önceki videoda izlediğiniz Tiran'da başlayan gezimiz, konaklayacağımız Ksamil ve yakın çevresindeki yerler Saranda, Blue Eye ve Butrint'le devam ediyor.
Evet, şu anda Bora Bora Beach'teyiz. Karşımızda Four Island bölgesi var. Her yer plaj dolu tabii burada. Kıyılar tamamen plajlarla dolu. Deniz bisikletleri var. Su oyun parkurları var. Gördüğünüz gibi jet ski kiralayabiliyorsunuz. Turkuaz sularda tabii serinlemek için çok erken saatlerde e, plajlara yerleşiyorlar. Biz de erken saatte geldik. Bu karşıda gördüğünüz e, arka planda kalan silik olan gözüken e, ada Korfu Adası. Hemen önümüzde daha yeşil gözüken adalar da e, dört tane ada var burada. İşte Four Island bölgesi denilen yer burası. Adaya geçişler buradan botlarla veya deniz bisikletleriyle, hatta yüzerek bile çok mümkün. Keşfetmenizi öneririm.
Ksamil, Arnavutluğun Avlonya ilinde Saranda Belediyesi sınırları içinde bir köy. Ama ne köy?
Yunanistan kıyılarıyla sınır, karşısında Yunan adası Korfu, sahile yakın adaları, zeytin, limon ve mandalina ağaçlarıyla tam bir Akdeniz sahil kasabası. Adriyatik Denizi kıyılarında yerli ve yabancı turistler tarafından en uğrak sahil beldelerinden biri Ksamil. Öyle ki neredeyse her ülkenin vatandaşı burada tatil yapıyor. Kore'den, Amerika'dan, İsrail'den, Rusya'dan, Portekiz'den, dünyanın dört bir yanından gelen turist olduğunu gördük. Bir dergide fotoğrafını görseniz, beyaz kumu, turkuaz denizi ve küçük ama yemyeşil adalarıyla Maldivler ya da Karayipler'e benzetebilirsiniz burayı. Pek çok otel seçeneği var. Yürüme mesafesinde plajlarda iki şezlong bir şemsiye için yirmi ya da otuz euro günlük ödeme yapıp denizin tadını çıkarabilir, su sporlarını deneyebilirsiniz. Güne erken başlayabilirseniz sabah denize girip sahilleri keşfetmenizi öneririm. Hem bir giriş ücreti ödemezsiniz hem de kalabalık olmadan mavinin her tonunu daha berrak görebilir, plaj size özel kapatılmış gibi deniz keyfini yaşayabilirsiniz. Ayrıca şahane fotoğraflar yakalayabilirsiniz. Bir de Ksamil'in gece hayatı var. Daha gün batmadan sokaklar hareketleniyor. Gece kulübü, barlar kıpır kıpır. Tercihe göre sakin kafeler, teras barları, plaj partileri ve dans şovları olan hareketli kulüpleri de var.
Selamlar herkese. Şimdi biraz ne yaptık, ne ettik, buralara nasıl geldik onlardan bahsedelim istiyoruz. İlk videoda biraz böyle Tiran şehir merkezini size göstermek istedik. Orada da bahsetmiştik biz Ksamil tarafına gideceğiz diye. Şu an o bölgeye geldik. Şu an hatta Saranda'dayız. Fakat Ksamil'de konaklıyoruz. Buraya da bir e, buraları görmek için geldik. Ksamil, Saranda ve bu bölgedeki gezilecek yerleri de size e, bu videoda göstermeye çalışacağız. E, Tiran'dan buraya gelişimiz bildiğiniz üzere bir araç kiralamıştık. Onunla geldik. Yaklaşık bir iki yüz yetmiş kilometrelik bir yol. Burası Arnavutluğun güneybatısında kalıyor bu bölge. Ksamil, Saranda bölgesi. Aynı zamanda da Yunanistan'ın kuzeybatı sınırına çok yakın. Ee, evet, Korfu Adası tam karşımızda.
Korfu Adası da tam karşımızda.
Şu an hatta görüyoruz Yunanistan'a ait Korfu Adası'nı. Dediğim gibi yaklaşık iki yüz yetmiş kilometrelik bir yol var. Yolun bir kısmı çift gidiş çift geliş bir yol ama e, büyük bir kısmı tek gidiş tek geliş ve dağları aştığımız bir yol. O yüzden biraz böyle bir üç buçuk dört saati süren bir yolculuk oluyor. O yüzden gelecekler, eğer gelmek isteyenler olursa bunu akıllarında bulundursunlar. Süreyle alakalı da hesaplarını buna göre yapsınlar.
Ama gelmeye değer.
Gelmeye değer tabii ki. Yani sonuçta
Çünkü sahilleri çok güzel. Ee, özellikle Ksamil bölgesinde çok güzel plajlar var. Turkuaz renkli bir deniz, e, bembeyaz kumlar ve gece hayatı çok hareketli. Bunları önerebiliriz. Sarande kısmında da yine sahilde bir halk plajı görüyoruz şu anda. Biraz daha şehir merkezi gibi ama su sporları, evet su sporları ile ilgili yapılabilecek çok fazla şey var.
o biraz daha Ksamil'e göre büyük bir yer. Yani Saranda daha bir şehir, Ksamil daha bir kasaba e, tadında. E, ama açıkçası biz e, genelde böyle hani daha küçük yerleri sevdiğimiz için Ksamil tarafı bence daha iyi. Çok fazla plaj seçeneği var. Aynı zamanda e, şunu da belirteyim. Genelde plajlarda, yani halk plajlarında kendi e, insanlar, mesela şu an önünde, önümüzde olan plajda kendi şemsiyeleriyle gelip e, burada denize girebiliyorlar. Fakat Ksamil tarafında e, beachler var. O beachlerde eğer giderseniz genel olarak ortalama e, iki şezlong ve bir şemsiye fiyatı yirmi euro civarlarında. Konaklama e, seçeneği çok fazla. Burada da orada da çok fazla otel var. E, çok fazla turist var bu arada, yerli ve yabancı. Kalabalık yani şu an sezon olduğu için.
E, açıkçası gezilip görülecek yerler diyebiliriz. Ha, tabii biz şu da var, yani e, zaten deniz kenarında yaşayan insanlar olduğumuz için bu tip e, tatil yerleri bize aman aman böyle e, o neymiş burası falan dedirtmiyor. Onu da belirteyim. Zaten biz deniz kenarında yaşayan insanlarız. Ama işte değişik, gezilip görülecek farklı kültürler, farklı ülkeler. O yüzden seviyoruz yani bu anlamda gezmeyi.
Evet. Bu bölgede de yine görülmesi gereken birkaç noktayı sizinle birlikte yine gezeceğiz, göstereceğiz. Bir iki tanesini söyleyelim.
Gitmeyi düşündüğümüz Mavi Göz e, isimli bir yer var. E, orası sanırım böyle bir göl tarzı bir yer.
Butrint arkeolojik bir kent. Ee, onu da görelim istiyoruz.
E, bunları da bu videoda sizinle paylaşmış olacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden e, beğenileriniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Arnavutluk Rivierası'nın en önemli turistik yerlerinden biri olan Saranda bir liman kenti. İkinci Dünya Savaşı sırasında İtalyan himayesi döneminde Benito Mussolini'nin büyük kızı Edda Mussolini'nin onuruna Porto Edda olarak adlandırılmış. Günlük tekne turu düşünüyorsanız bu limanda seçenekler mevcut.
Mavi gözü görmek için girişten yürüyerek gitmek sıcak nedeniyle zor. Biz kişi başı üç euro verip gidiş dönüş tren bileti aldık. Bisiklet veya scooter da kiralayabilirsiniz. Doğal su kaynağı Mavi Göz, gerçek derinliği bilinmemekle birlikte tahminlere göre elli metrelik derinlikten kabarcıklar çıkararak vadiye dökülüyor. Sığ yerlerde serinlemek mümkün. Tabi soğuğa dayanabilirseniz. Buz gibi su tarifi biraz yetersiz kalıyor. Burada yüzmek sakıncalı uyarılarına rağmen su kaynağına yukarıdan bakmayı sağlayan seyir terasından en derin noktasına atlayanlar da oluyor. Sakın denemeyin. Ancak suyun etrafındaki patikalarda yürüyüş yaparak kafelerde dinlenebilirsiniz. Bizim topraklarımızda Mezopotamya, Antik Yunanca iki nehir arasındaki bölge anlamında. Orta Doğu'da Dicle ve Fırat nehirleri arasında kalan bölgeyi anlatır. Blue Eye'ın akan suları arasında kalan bölgenin Mesopotam kasabası olduğunu öğrenince dil ve kültür birliğini yeniden fark ediyoruz. Mavi Göz, Bistrica Nehri'nin ana su kaynağı. Nehir yirmi beş kilometre uzunluğunda ve Arnavutluğun güneybatı kesimindeki tarım verimliliğini sağlayarak İyonya Denizi'ne dökülüyor.
Butrint Ulusal Arkeolojik Park, tatlı su gölleri, sulak alanları, tuz bataklıkları, açık ovalar, sazlıklar ve adaların bulunduğu bir arazi. Parkta bin iki yüzden fazla hayvan ve bitki türü bulunuyor. Aynı zamanda Butrint bir Yunan antik kenti ve Roma kolonisi. bin dokuz yüz doksan iki yılında UNESCO tarafından bir dünya mirası olarak ilan edilmiş. Bu bölgede Osmanlı döneminden tarihi Ali Paşa Kalesi de bulunuyor. Tarih ve doğa severler için ağaçlık, gölgeli yollarda gezerek ziyaret edebileceğiniz bir yer. Ayrıca antik eser ve heykellerin sergilendiği bir müze buradaki kalenin içinde yer alıyor.
Arnavutluk'ta bizim gördüğümüzden daha fazlası var. Bizim gezimizde Berat, Elbasan eksik kaldı. Belki siz daha kapsamlı bir seyahat planlarsınız. Açıkçası mesafeler haritadan bakınca çok gelmiyor ama dağlık yollarda hız sınırı da doksan olunca yol uzun sürüyor. Denizi deniz, tarihi tarih. Arnavutluk gezimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like butonuna basın, sevdiklerinizle paylaşın. Soru ve görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. En önemlisi kanalımıza abone olun ki başka gezi ve deneyim videolarında yeniden buluşalım. Hoşça kalın.